Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kerem'le ZONEWARS atacağız. Aynen, başlatalım hemen. Kerem nasılsın?
İyiyim kanka, sağ ol.
Ben 1'e gireceğim. Ben 1'e gireceğim.
Tamam kanka. Ben kırmızıya giriyorum o zaman.
Neyse. Evet, şimdi ZONEWARS 1v1 atacağız onunla. Yarın da Battle Royale videosu gelebilir. Aa, o Gold Pump çıktı abi.
Aa, bu haritada Charge Shotgun var mıydı?
Charge Shotgun mı?
Aha.
Kanka var.
Var mıydı? Bana hiç çıkmadı da daha yeni çıktı, ondan dedim.
Neredesin acaba? Oo!
Ha, oğlum pingime bak, çok geç sıkıyor ya.
Ya abi nereden oynuyorsun?
Ne? Controller değilim, klavye mouse'um. Alacağım var ya. Ya sıkmadım.
Ya abi kaçma işte.
Lan scope açamıyorum. Aa, iyi aldı adam.
Uy! Yalnız iyi aldım ha. Neyse, play game. Gençler nasıl aldım ama ya? Gördünüz mü? Biraz noob oynadım ama.
Kanka 4'e giriyorum. Ama pingim.
Tamam, bir değil.
Ya 200 ping alıyorum ya.
Oo kanka bana fena şeyler çıktı.
Bana more charge shotgun çıktı.
Adamsa hep charge shotgun çıkıyor ya.
Evet.
Bana da gold pump çıktı.
Kanka ARM yok. Abi mavi famas mı kullanacağım ben gerçekten? Bir yerine ne alabilirim? Bunu alabilirim.
Nerede acaba ya?
Oo!
Lan! Sen bende görünmüyor.
Hadi.
Kanka, aa orada mıydın sen?
Evet.
Ben yapının en altına bakıyorum sen de.
Ya gençler bakın. Bu vuruşun namına bir 20 like bekliyorum, tamam mı?
Namına.
Bak çok az oldu ama bizim kanalımızda az kitleli zaten. İnşallah büyüyeceğiz de bir 20 like hani bir mutlu edin beni. Küçük şeylerden mutlu oluyorum.
Ben.
Aa, bir adam küçük şeylerden mutlu oluyor. Bizim de böyle bir şeyimiz var. Kanka şimdi ben seni bir daha... Sen kaça girdin ki? Ben kendiminki söyleyeyim.
Sen?
Söyleyeyim 1.
Ben kırmızıya girdim.
Kaç? Okey.
Sniper bakıyorsun değil mi lan?
Oo.
Allah'tan yemedim de yiyeceğim büyük ihtimalle.
Abi ne?
Gördüm. Son anda çekildim.
Kanka edit açılmıyor. What?
Adamlığın %90'ı kanka.
Nerede acaba?
Lan yapı koymuyor oğlum. 70 mi? Oğlum benim bu pingim ne? 200 ping alıyorum. Yapı koymuyor.
Başla. Gel.
Mavi. Nereye girdin?
Kanka ben eğer sniper çıkarsa söylemeyeceğim.
Tamam. Gold pump bana.
Oo, gold tüplü çıktı. Gold tüplü çıktı.
Ha, gold pump. Benim yine AR olacak şey.
Şunu alayım.
Tabii AR olmayan yeşil famas. Ama iki eldir yeşil famas çıkıyor.
Lan bir bok açamıyoruz. Ya kanka sniper çıktı ama nasıl bir sniper şimdi?
Revolver mı? Ha. Dürbünlü taarruz tüfeği.
Adama sniper diyoruz ya. Dur ben buradan sniper atayım.
Oğlum bu ne? Bu ping ne?
Yani nasıl yemezsin abi ya? Nasıl yemezsin abi?
Kanka yedim. Yedim. Bayağı yedim hem de.
Oğlum bende ne gözükmedi?
130 100 müdür?
Sen kaç yedin?
130 Kanka crack'tim onu söyleyeyim. 100 rahat yedim.
Oğlum bende gözükseydi ben dalardım ki.
Sende nasıl gözükmedi lan? Mükemmel AR gibi bir şey çıktı.
Al işte ya. Al işte ya. Bu ne ya? Bu loot ne? Böyle loot vermezsin ama ya. Loot geldi şimdi. Neyse. Aha gördüm. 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 Nereye uçuyorsun? Benim AR'm yok. Pardon. AR almayı unutmuşum.
Öyle bir şey var mı?
Tabii ki de var kanka.
Tamam. <gasps> Ah. Kaçma time. <gasps> Abi. Ah.
Nice.
Adam aldı.
Gençler yakın zamanda Battle Royale videosu da gelecek. Şu anda kreatif çekelim dedik. Ekiple oynayacağız çünkü. Of.
Size girdim.
Tamam. Birdeyim.
Okey. Şimdi mor tamam. Mavi AR <laughs> tamam. Allah'tan can verdi ya.
Ay, bugün videodayım diye edit açamıyorum yalnız. Neredesin abi? Aa, tamam.
Yapı koy inşallah. Yapı koy inşallah nasıl bir cümledir o? O.
Ne oğlum, 36 vurdum sadece.
Hayır, 54 vurdun.
Evet, 36 vurdum.
Kanka 36 canım. Aa. Lan pampa geç artık. Sen oraya ne ara çıktın oğlum? Adam geldi ki.
Çok trash oynuyorum ya.
<laughs> Pinge bak. Kanka pingin kaç?
Kanka pingim 35.
138 kırmızı çarpı. Yürüyemiyorum şu an.
Bir dakika şunu alayım, şunu alayım. İki maç daha sonra kapatacağım.
Gold pump'ı ve hiçbir şey yaramayacak.
Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Biraz da deneme videosu gibi bir şey oldu bu çünkü video programını deniyorum. Neredesin lan? Kerem. Oo. Allah yiyordum lan. Oo! Son anda.
Abi yapı açılmıyor. What?
Ne? Ne? Yok abi ya. Ya şansa bala alıyor ya.
Oğlum şans, harbi şanstı bu arada.
Ben de öyle diyorum ya zaten.
Açtım kanka, öylesine sıkıyordum. Ya öylesine sıkıyordum dediğim
Ya öylesine sıkıyormuş diyor ya.
açacağını tahmin etmiştim. Önceden sıkıyorum ya ben. Yine şansa denk geldi.
Mavi pump mı sarı yüklü mü? Tabii ki de. Oo. Tamam abi. Bir şey yapmadım abi. Oğlum ben niye vuramıyorum? Mouse'umda falan mı sıkıntı var acaba? Aa! Adam yanlış tarafı. Beklemediğim taraf yani yanlış taraf.
Gel.
Son el mi?
Aynen.
Okey. Hadi düzgün bir pump ver artık. Peki.
Gençler, yakın zamanda söylediğim gibi Battle Royale modu gelecek. Her türlü oynayacağız. Şu anda kreatif oynayalım dedik. Lan neredesin sen? Dur lan.
18.000 TP verdi. Aha uçtu canım.
Nerede acaba? Oo, neredesin? Dörttesin değil mi? Dörttesin değil mi?
Bu kaç?
Dörttesin değil mi?
Kırmızı işte.
Oo, vi.
Bastı ki adam. <gasps> Aa, abi pampa al artık. Pampa almıyor ya. Yok ya.
Neyse gençler, yakında 3 kişi trio atacağız. Bu da böyle bir video oldu. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepiniz hoşça kalın. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Bay bay.